Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi değerli metallere ve Brent petrole bakacağız. Ancak öncelikle bugün oldukça kritik bir gün. Saat 5'te Powell'ın Jackson Hole'da bir konuşması olacak. Aslında piyasalar tarafından çok fazla önemsenen bir toplantı değildi bu 2013 yılına kadar. Ancak 2013 yılında dönemin Fed Başkanı Bernanke'nin yaptığı açıklamalarla oldukça sıkıntılı bir sürece girmiştik emtialarda. Örneğin gümüş o dönemde 25 doları görmüştü. Sonrasında gelen açıklamalarla birlikte 13-14 dolarlara doğru düşüşün tetiklendiği bir süreç yaşandı ve sonrasında bir daha 25 doları ancak pandemi döneminde görebildik. Ancak tabii şu şekilde algılanmasın, bu konuşmadan emtialar için mutlaka negatif bir sonuç çıkacak değil. Dolayısıyla buradaki konuşmalar emtiaları pozitif etkileyecek bir süreci de tetikleyebilir. Ancak bu saatler içerisinde çok volatil hareketlerin olabileceğini, dolayısıyla bu dalgalanmalara aldanmamamız gerektiğini unutmayalım. Doğru bir risk analizi ve risk yönetimi ile mevcut pozisyonumuzu mümkün olduğunca koruyarak bu süreci atlatmamız en sağlıklısı olacaktır. Açıklamalar sonrasında açıkçası grafiklerde gene arz mı güçlendi, talep mi güçlendi bunu tespit etmeye çalışırız ve daha sağlıklı pozisyonlarımıza yön vermeye veya yeni pozisyonlar açmaya başlayabiliriz. Ancak bu saatlerde piyasadan uzak durmak çok önemli olacak. Şimdi gümüşle başlayacak olursak, gümüşte şu son yükselişi takip ediyorduk ve 29.50 yukarıda önemli olacak demiştik. 29.50 üstüne attı. 30 dolar psikolojik direncinden tekrar satışla karşılaştık. Bir süre bakın burada yatay bir bant hareketi yaşandı. Yukarıda 29.80'ler geçilemeyip 29.50'leri tekrar kırarak bir satış süreci yaşansa da 27.20'lerden başlayan bakın şu yükselişin minimum düzeltmesinden destek bularak şu anda bir tepki almaya çalışıyoruz. Burada artık takip etmemiz gereken önemli direnç bölgesi 30 dolardadır. Aynı zamanda bir psikolojik direnç. 30 dolar üstüne attığı takdirde pozitif süreç devam eder. Ancak aşağıda 28.87 desteği kırılacak olursa bu minimum düzeltme sınırıdır. Satışların da aşağıda 28.20-28 bölgesine kadar devamı beklenir. Bu da maksimum düzeltme sınırı olarak görülür. 28 dolar altındaki hareketler ne yazık ki tekrar 25,5-26 dolar aralığına doğru geri çekilme ihtimalini gündeme getirecektir. Kısacası bugün gelecek açıklamalar gümüş için yukarıda 30 dolar direncini mi kırıyor ve yükselişlerin güçlendiği başladığı bir süreci mi tetikliyor, yoksa aşağıda 28 dolar desteğini kırıp tekrar bir satış sürecine mi dönüyor, bunu takip ediyor olacağız. Buradan altına dönecek olursak, altında hatırlarsanız bakın geçmişte 2483-2472 direnç bölgesinden bahsetmiştik. Bu bölge gene destek olarak bu sefer bakın çalışmış durumda.
Ve aynı zamanda yaşanan şu son yükselişin bakın minimum düzeltme sınırı da gene buradan geçiyor. Dolayısıyla aşağıda 2483-2472 desteği çalıştığı sürece problem yok. Bu destek kırılacak olursa da aşağıda maksimum düzeltme sınırı olarak 2430-2437 aralığını takip ediyor olacağız. 2430'ların altına inmediği sürece yaşanan düşüşleri bir düzeltme olarak görebiliriz. Ancak 2430'lar kırılacak olursa düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini ve tekrar altında 2365-2348'lere doğru geri çekilmelerin yaşanabileceğini düşünürüz. Ancak şu an için bir problem yok. Minimum düzeltme sınırından ve aynı zamanda geçmişteki önemli bir direnç bölgesinden destek bulmuş durumda. 2472 korunduğu sürece yön yukarı. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak önemli bir destek bölgesini kırdı. Bu altın ve gümüş için oldukça pozitif. Ancak gelen düşüşler bakın şimdilik şu 75-80'lerden başlayan yükselişin minimum düzeltme sınırından destek bulmuş durumda. 84.30-83.90 bölgesi. 83.90 altındaki hareketler tekrar 81 dolarlara doğru satışları tetikleyecektir. Burada bakın bir konsolidasyon alanı var. Gene bu bölge önemli olacak. 80-60, 81-60 şu bir onsluk bölge oldukça kritik. Bu bölgenin kırılması şu son yükselişin düzeltmesinden daha güçlü düşüşlerin geldiğini bize gösterir ve altın gümüşte kalıcı güçlü hareketlerin başladığı bir süreci takip edebiliriz. Ancak bugün için yukarıda 86.40'ın geçilmesi de gene altın ve gümüşte satışları tetikleyebilir. Dolayısıyla şu yatay bandı yakından takip edeceğiz. 86.47 üstüne atacak olursak altın ve gümüşte negatif bir süreç, 83.90 altına inecek olursak da altın ve gümüş için pozitif bir süreci takip ederiz. Şu yatay bandın kırılımına göre de gene rasyodan altın ve gümüşü takip edebilirsiniz. Şimdi buradan platine geçecek olursak platinde bir tepki süreci takip ettik. Hatta burada maksimum tepki sınırını da aşmış durumdayız. 950 doların üstüne attık. Fakat bir önceki tepeyi geçemeden tekrar bir düzeltme süreci yaşıyoruz. Bugün için aşağıda 936-933 desteği oldukça önemli olacak. Yukarıda ise 950 doların üstünde kalıcı oluyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Ancak artık yukarıda 980 üstü hareketler görmemiz gerekiyor. Bakın şu son düşüşün maksimum düzeltme sınırıdır. 980 geçildiği takdirde burada bir tepkiden daha güçlü alımların geldiğini takip ederiz. Ve tekrar 1020-1030 direncine doğru hareketlerin devamı beklenir. Ancak bu direnç korunduğu sürece Ne yazık ki aşağıda 900 dolara doğru geri çekilmeler normal karşılanacaktır. Buradan Paladyum'a geçecek olursak bakın Paladyum'da da gene gelen alımlar şu son düşüşün maksimum tepki sınırında takılmış durumda ve buradan satış aldık. 956-947 direnci korunmuş durumda. Burada 960'ın üstünde hareketler görmemiz lazım Paladyum'un güçlendiğini söyleyebilmemiz için. Aksi takdirde şu son tepeyi de esas aldığımızda aşağıda 860'ların kırılması burada düzeltmenin derinleştiğini bize gösterecek ve tekrar geçmişte de önemli gördüğümüz 862-847 düşüşünü tetikleyecektir. Ancak 896 desteği korunduğu sürece 809 dolardan başlayan yükselişin düzeltmesini yapıyor diyeceğimiz bir süreç yaşanır ve yukarıda 960'ın üstüne atma ihtimali güçlü olmaya devam edecek. Dolayısıyla bugün için aşağıda 896 oldukça önemli bir destek bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Buradan son olarak Brent Petrol'e geçecek olursak, Brent Petrol'de de gene hatırlarsak 88 dolardan başlayan bir düşüş süreci aşağıda 75 dolardan destek bulup tepkisini aldı. Tepki de bakın tepki sınırında kalarak tekrar satışa döndü. Fakat şu an burada bir çift dip oluşma ihtimali var. Bunun için de öncelikle yukarıda minimum tepki sınırı olan 78.36-77.80 direncinin kırıldığını ve gene maksimum tepki sınırı olarak takip etmemiz gereken 79.70-80.45 direncini de geçtiğini görmemiz gerekir. Bu iki direncin kırılımı tepkiden daha güçlü alımların geldiğini ve tekrar 82-83 dolarlara doğru hareketin devam etme ihtimalini gündeme getirecek. Bu tarz bir yükselişte de bakın 82.35 83 dolar oldukça önemli direnç bölgesidir. Bu bölgenin geçilmesi en azından bakın şu son yaşanan arzdan daha güçlü talebin geldiğini bize gösterir ve aynı zamanda çift dibinde bir teyidi olacaktır. Ancak öncelikle kısa vadede yukarıda 78.36 ve 80.45 dirençleri kırılıyor mu bunu takip etmemiz gerekecek. Evet, değerli metaller ve Brent Petrol'den de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.